Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte basit bileklik yapalım. Benim böyle bir boncuklarım var. Bu nazar boncuğunu da kullanacağım. Tespih ipim var. Makas, bir de çakmağım. Tespih ipini de sağlam olsun diye ondan kullanacağım. Siz bu boncukların yerine inci boncuk olarak da kullanabilirsiniz. İnci olarak. O size kalmış bir şey. Sayısı da boncukların belli değil. Çünkü bilek genişliğinize göre yapabilirsiniz. Şimdi bilekliğimizin yapım aşamasına geçelim. İlk önce tespih ipimi elime aldım. Boncuklarımızı tek tek geçireceğim. Şuradan çıkmasın diye şöyle parmağımın arasına aldım boncuklarımı. Dediğim gibi bu boncukları ister daha irili kullanabilirsiniz, ister başka türlü boncuk da kullanabilirsiniz. O size kalmış. Sayısı da belli değil. Bilek genişliğinize göre yaparsınız. Bu bilekliğimiz çok basit bir bileklik modeli olacak. Şöyle nazar boncuğunu da arasına geçirmeyi düşünüyorum. Evet. Tek tek boncuklarımızı ipimize geçiriyoruz. Hem de boncuklarımı değerlendirmiş olacağım. Bileklik yapmış olacağım hanımlar. Boncuklarımızın sayı adedi yok. İstediğiniz kadar boncuk geçirebilirsiniz. Bilek genişliği oldu mu yeterli. Şu sayıda bu sayıda yapın demeyeceğim sayısını. O size kalmış. İster daha küçük boncuklarla yapabilirsiniz. İsterseniz daha büyük boncuklarla da yapabilirsiniz.
Evet, tek tek ipime boncukları geçiriyorum. Evet. Boncuklarımızı ipimize geçirdim. Şimdi iki kat yaptım boncuk ipimi. Şöyle bir katını ipimin arasından geçiriyorum. Ve de şöyle sıkılaştırıyorum hanımlar. Bağlıyorum. Şimdi makasla kestim ipimizi. Çakmakla uçlarını yakacağım. Bu ipi yakarak ek yeri belli olmamasına gayret gösterelim. Ama yine birazcık olacak olsun. Evet. Bilekliğimiz oldu. Bilekliğimizin modelini beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız. Abone olmayı da unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Abone olduğunuz takdirde yaptığım modellerden hemen haberiniz olacaktır. Bir dahaki videoda bir başka örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.